Herkese miyoklama arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lamanistan T V'nin on dördüncü bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Bu arada bu bölümde olan her şey gerçektir. Lamanistan'da kazı sonucu bulunan garip ve Toy'da olması gram bile beklenmeyen bir sürü hayat, hayatın anlamı bulundu. Bir e, şey görünümlü masa işte. Yani ne olduğu hiçbirini bilmiyorum. Ve bir de Cumhurbaşkanımızın Çinice adı yazan, e, yani Sümerlerin bulduğu yazıca, o dilde yani adı yazılmıştır. Ama işin garibi Atatürk'ün bulduğu alfabe o zaman da kullanılmış. Bunların en garibi ise bu tüm bu şeylerin Toynak Saman, pardon, Toynak Çiçekli'nin mezarının altında bulunduğu. Ama asıl sır bu taşların arkasında saklı. Bunu yazan her kimse Toynak e, Samanlı'nın, pardon, Toynak Çiçekli'nin bu ülkeyi kuracağını bilip Sütlaç Samanlı'nın Cumhurbaşkanı olacağını biliyormuş. Yoksa bilmese nasıl yazacak? Taşların arkasını çevirdiğimizde tam olarak da buna ulaşıyoruz. Toynak. Ve bunları yapan aynı kişi. Çünkü aynı desenleri burada görüyoruz ve şu taşa baktığımızda da aynı desenler devam ediyor. Peki burada ne yazıyor? Bu işlerde profesör olan Yaban Mersini Su burada ne yazdığını çözdü. Harfler belir- belirginleştiğinde aslında zaten bundan yıllar önce Çin alfabesi keşfedilmişti. Yani Sümerlerin bulduğu. Ama bunlar, bunları yapan Sümerler değildi. Bundan çok çok daha eski zamanlarda dinozorlardan ölümünden ve yeni dünyanın oluşumundan tam bir yıl sonra bunlar oluştu.
Yani Mozart'tan, Beethoven'dan ve hatta Bach'tan bile önceydi. Sümerlerden de. Fakat bu yazı keşfedilse de buradaki yazılar çıkmıyordu. Burada lam yazıyordu. Ama burada lama yazması gerekirken küçük bir sıkıntı vardı. Ama ondan tam üç beş ay sonra, tam olarak hatırlamıyorum, sanırım üç ay sonra aynı yer yerin bir kilometre uzağında işte bu taş bulundu. Ve işte asıl şimdi tüm taşlar yerine oturmuştu. Alfabenin keşfedildiğini biliyoruz zaten. Ve burada, bu konuda bir uzman olan Yaban Mersinli Su bu, bunu da çözdü. Burada Lama Duru yazıyordu. Bunlar Uru, Duru, Muru falan filan. Ee, ama bunu yapan her kimse nereden biliyordu ee, Cumhurbaşkanımızın lakabının bu olacağını? E tabi her şey bunun, bunda değildi. Asıl bunun arkasındaydı. Buradaki taşlar oturduğunda ise oluşan bu oluyordu. Burada gördüğünüz gibi minik izler var. Ve aslında lamalar derinlerde saklı insanların başıydı. Buraya döndüğümüzde ise buradaki izler Sütlaç, Cumhurbaşkanımızın adını biliyor. Toynak, Lamanistan'ın kurucusu, eşittir Lamanistan. Yani o zamanki bunu yapan her kimse Lamanistan'ın oluşacağını ve Cumhurbaşkanı'nın Sütlaç kurucusunun Toynak olacağını biliyordu. Ve matematiği de bulmuştu. Geldik diğer taş parçasına. Bu konuda gene uzman olan Yaban Mersinli Su bunu da çözdü. Bu katılaşmıştı. Ama asıl gizem bunda değildi. Arkasındaydı. Burada Toynak yazıyordu. Yani bunu yapan aslında Toynak'tı. Toynak'ın büyük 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 neyse ama bir kız, annesi, babaannesi gibi atalarından bir kız. Çünkü Lamanistan'da yazı kadınlar erkeklere göre değişir. Yani yazı stili. Burada da deminki Lama'nın L'si yazıyor. Ama asıl gizem bunda değil. Bunun içinde olanlarda. Burayı kazdığımızda İçindeki çıkan not. Defterin. Bakalım içinden ne çıkacak? İçinden çıkan yazı Lamanistan. Toy. Sümerlerin bulduğu her şeyi aslında bu kişi buldu. Milyarlarca yıl önceden. Bak dedim ben sana, en sonunda bu lamalar illaki bir şey bulacak. Tamam. Bilmiyorum sonuçta. Ama şu hmm, Victoria meselesi ne oldu? Ay orası çok şey. Çok kötü. Ee, yani bakıyorlar, ne yapsınlar. Toynağın da yani. Şimdi açık konuşayım. Bunu yapan yani Lady Diva'nın da geleceğini biliyordur umarım. Ay bu kadar şeyi bilmiş, bir, bir zahmet onu da bilsin. Yeni gizemler, yeni hayatlar. Belki de yazıyı dinozorlar bulup Toynağın bu büyük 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 neyse o buraya yazdı. Yazıyı dinozor... Lamalar yazıyı bulabiliyorsa dinozorlar neden bulamasın? Toynak bunları biliyor muydu? Bizim Toynak yani. Bunların olacağını biliyor muydu? O atasının... O atasının kim olduğunu tanıyor muydu? Sütlaçı bu yüzden mi? Herkes her şeyi biliyor muydu? O zamanlarda yazıyı biliyorlarsa. Belki de bunların hepsini Toynak Sütlaç için yapmıştı. Ya da belki biz çocukların iyi bir geleceği olsun diye. Belki de huzuru bulmak için kendi huzurunu bozdu. Dünyadan atılacaklar savaşının olacağını biliyor muydu? O zamanlar bu kadar T'nin T olduğunu, A'nın A olduğunu biliyorlarsa bunları neden bilemesinler? İnanamıyorum. Ateşi söndürmeye çalışırken kendinizi yakmayın.